Şu anda gönüllerinde geçen ne duaları, ne dilekleri, ne muhtaçlıkları varsa sen onları da o kardeşlerimize ikram eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'i bizim için bu sene Allah'ım ağır imtihan olacak. Ağır imtihan olacak. Oruçlarımızı tutarak, teravihlerimizi evlerimizde hiç değilse cemaat yaparak Allah'ım kılmayı ve Peygamberimizi de sevindirmeyi, Allah'ım seni de razı etmeyi bu Ramazan'da ve bayrama da gerçek bayramla çıkmayı ümmeti Muhammed'e, insanlığa nasip et ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için bütün geçmişlerinizin, geçmişlerimizin, atalarımızın, ecdadımızın, din ve devlet büyüklerimizin, ahirete göçmüşlerimizin ruhu için, milletimizin, vatanımızın, devletimizin, ümmeti Muhammed'in ve insanlığın birliği, güç ve kudreti, kardeşliği ve selameti için hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için Allah rızası için El Fatiha.